Sayın Meclis Başkanım, Divan Heyeti, Yönetim Kurulu Başkanım ve değerli yönetim kurulu üyelerim ve saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi aslında kürsüye çıkmadan önce yazılarımı hazırladım, böyle konuşma metinlerimi tek tek kaleme aldım. Ama benden önceki çıkan bütün arkadaşlarımız aslında hemen bütün aynı problemleri konuşacağımız da aşikar oldu, ortaya çıktı. Başkanımız da söyledi, çıkan arkadaşlarımız da söyledi. Yani ülkemizdeki genel problemlerle ilgili neler konuşabiliriz diye düşündüğümde, şimdi ben 3 ana kalem ele aldım. Şöyle söyleyeyim, sektörümüzün en önemli sorunlarından birincisinden başlayacağım. Ara eleman açığıyla ilgili olarak biz zaten 47. komite olarak bununla ilgili bir çalışmalar yürütüyoruz. Ama bu ara eleman açığının artık Türkiye'de ana eleman açığı olduğu ortaya çıktı, kesin ve aşikar. Acilen yapılması gereken çalışmaların başında bütün sektörlerin sıkıntısı olan önümüzdeki yıllarda da olası işlerin çıkmaza gireceği gibi baktığımızda meclisimizin bu ana eleman açığı ile ilgili ciddi anlamda çalışmalar yürütmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu da bütün meclis kurulundaki ve yönetim kuruluma rica ediyorum, hatırlatıyorum. İkincisi, ülkemizdeki deprem gerçeği. Depremi de önümüze düşündüğümüzde İstanbul bunların başında geliyor. Her geçen gün sallanan bir ülkede büyük sorunların ortaya çıkacağı bir noktada baktığımızda bunun için ne gibi bir önlemler alabiliriz gibi. Biz 47. komite olarak bununla ilgili belli çalışmalar yürüttük. Bunları şimdi rapor haline getireceğiz yakın markajda. Bizim çözüm önerimizden bir tanesi, Türkiye'de şimdi ciddi anlamda depremden etkilenebilecek nüfusumuz mevcut. Şimdi bununla alakalı olarak İstanbul Ticaret Odası'nın 700 bin tane kayıtlı firması bulunmakta. Bu 700 bin tane kayıtlı firmaların içerisinde deprem uzmanlığı veyahut da sertifikasyon gibi eğitimleri almış personel sayısı çok ciddi anlamda az. Yani o kadar az ki ya bu sayıyı yüzlerle açıklayabiliriz. Şimdi İstanbul Ticaret Odası olarak biz bu konuda öncü olduğumuz takdirde 700 bin tane kayıtlı firmaya, her firmamıza bir duyuru yaptığımızda en az bir çalışan talep edip eğitim katmanına sokup bunları depremle ilgili deprem bilinçlendirme eğitimleri verdiğimiz takdirde, yani 700 bin tane firmanın içerisinden aktif alanını bulduğumuzda 300 bine yakınını hani biz aktif sahaya çıkartırsak İstanbul'da 100 bin tane deprem anında sahaya çıkabilecek gönüllü birey çıkartmış oluyoruz. Bununla ilgili yönetim kurulumuz ciddi anlamda resmi kurumlarla bir ilişkiye girerse biz de meclis komiteleri olarak bu konuyla ilgili çalışma yürütürsek çok memnun olurum. Üçüncü konumuz şöyle, gene bu aslında depremin öngörülebilir açıklarından kaynaklı olarak tarihi eserlerimizle ilgili. Şimdi değerli arkadaşlar, biz 47. komite olarak sürekli olarak bütün alanlarımızla, faaliyet alanlarımızla ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Bunların bir tanesi de tarihi eserlerimiz ve kültür varlıklarımızın korunması ile ilgili.
Ecdat mirasımız olan kültür varlıklarımızın restorasyonu ile ilgili resmi kurumlarla yapmış olduğumuz çalışmalarda bu varlıklarımızın yeniden restore edilmesi, korunması, hayata geçirilmesi ile ilgili ciddi sıkıntılar var. Yani bunların en büyük başında gelenlerden bir tanesi de bütçe sorunu. Kamu kurumlarının ve resmi kuruluşların bunlarla ilgili belirli bütçeleri bulunmuyor. Biz bu alanla ilgili ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde komitedeki arkadaşlarımızla beraber yapmış olduğumuz çalışmalarda kamu kurumlarından aldığımız görüşler noktasında da bunlarla ilgili bir sponsorluk çalışması adı altında bir çalışma yürütebileceğimiz ortaya çıktı. En son Antalya çalıştayımıza gittiğimizde de bizim için aslında çok önemli bir etkendi. Perge'yi sağ olsun yönetim kurulumuz organize etmiş. Bizim de kendi alanımız olduğu için Perge alanında gezme yaparken orada da yapacağımız çalışmaların birkaç tane örneğini gördük. Tabii bunlar ufak çaplı çalışmalar ancak biz bunu biraz daha genişletebiliriz. Resmi kurumlarla yaptığımız görüşmelerde sponsorluk taşınabilir ve taşınamaz varlıklar adı altında iki tane alternatif ayrılıyor. Burada taşınabilir olanların içerisinde şöyle bir kriter var. Bunlar aktif olarak kullanılabilir faaliyet olarak. Yani siz burayı aldığınızda, burada bir sponsorluk adı altında yaptığınızda bu özel kişilere ait olanlar için de geçerli. Özellikle özel kişilere, şahıslara ait olan kurumlar bu alanlarda resmi kurumlar biraz daha ön ayak olabiliyor. Ama resmi kurumlara ait olan ve işletmelere açık olan tarihi eserlerde siz firmanız olarak veyahut da tanıdığınız bir kurum, vakıf, herhangi bir teşkilat bandında buraya bir sponsorluk tarihinde gidip restorasyonuna katkı sunduğunuzda burayı siz işletmeci olarak kullanabiliyorsunuz, kendi reklamınızı verebiliyorsunuz, çalışmaları yürütebiliyorsunuz. Buradaki aslında asıl amaç şu: tarihi eserlerimizi hayata döndürmek. İstanbul genelinde 40 binin üzerinde bir tarihi eserimiz var arkadaşlar. Yani çok ciddi bir sayı. Bunun kayıt altına alınmış olanları belirli olanlar zaten. 20 binin üzerinde de taşınamaz varlıklar var. Biz taşınabilir olanları bir kenara ayırdığımızda 20 bine yakın bir taşınamaz bir kültür varlığının olduğu yerde bununla ilgili gerekli çalışmaların yapılması için yönetim kurulumuzdan tarihi varlıklarımızla ilgili bir çalışma yürütmesini rica edeceğim. Kendilerine de bu konuda desteklerini bize vermesini talep ediyorum. Şimdiden bütün herkesin yeni yılını kutluyorum. 2024 yılının hepimize hayırlara vesile olmasını dilerim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.